Başkanım, bilim kolejlerinin açılışındayız. Üç gün sürecek. Neler düşünürsünüz?
Vallahi Bilim Koleji'nin açılışında üç gün sürecek, dokuz, on, on bir tarihleri arasında. Burada değerli akademisyenlerimiz, değerli bilim hocamlarımız, TÜBİTAK'tan gelen değerli temsilcilerimiz var. Onların katkılarıyla Mamak Belediye'mizin, İlçe Millî Eğitim Müdürümüzün ve bizim personellerin katkılarıyla çocukların ufkunu açmak, çocuklara bilim ve teknolojiyi öğretmek, bilim ve teknolojiyi öğretirken de önce ahlaklı ve düzgün olmayı öğrettiklerine ben eminim. Ahlaklı ve düzgün yetişen bir gençlik bilim ve teknolojide de başarılı olur. Buluşlar yapar, icatlar yapar, ülkemize, memleketimize e, güzel katkılar vereceğine eminim. Bunların devamını yapacağız. Bu kurumlarla, üniversitelerimizle, akademisyenlerimizle daha sonraki süreçlerde bunu daha geniş kapsamlı hale getireceğiz.
Mamak'ta da sporda da başarı geliyor. Bilimde de geliyor.
Mamak'ta da, sporda da, sporda da, bilimde de başarı var.
Takip ediyoruz. Siz de konuşurken savunma sanayi ile alakalı başarılara değindiniz.
Tabii ki savunma sanayi bu son dönemlerde ülkemiz için önemli bir yenilikler, önemli bir dışa bağımlılıktan kurtarıyor yani. Bir şeyleri dışarıdan beklemektense içeride kendimizin yapması önemli. İnşallah bu çocuklar da daha ileride, bunların her biri bilim adamı, ilim adamı, mühendis olacak. Bunlar da ülkemize katkı verecek. Yani ülkemizin, Cumhuriyetimizin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ülke ve onun hedef gösterdiği e, şekilde ileriye doğru aydınlık, müreffeh bir e, düzeye doğru hızlı bir şekilde gidecek.
Başarılar efendim.
Biz Cumhuriyeti kurduğumuzda bir toplu iğne yapabilecek fabrikamız yoktu.
Kolaylıklar diliyoruz.
Ama bugün şükürler olsun her şeyi yapabilecek gücümüz, bilim adamımız, teknolojimiz mevcut. Bu daha da ileriye doğru genişleyecek.
Ba- Başarılar efendim.
Sporda da başarılı Mamak.